Merhaba, her zaman söylediğim bir cümle vardır. İnsanoğlu oturmak ve durmak üzerine yaratılmış bir varlık değildir. Eski çağlarda koşmak, avlanmak ve hareket üzerine yaratılmış bir varlığız normalde. Ama tabii ki düzenin değişmesi ve yaşam şartlarının değişmesiyle bizler oturan, bilgisayar başında çok vakit geçiren, masa başında mecburen çalışan veya trafikte otururken, araba kullanırken saatlerini geçiren insanlara dönüştük. Hareketsizlik de bize doğal olarak sakatlıklar ve hastalıklar olarak geri dönüyor. Bunların en fazla görüleni bel fıtığı ve sırt hastalıkları, sırt rahatsızlıkları. Şimdi ben size 4 tane etkili egzersiz göstereceğim. Sırtınız ve özellikle bel bölgeniz için. Siz bu egzersizleri düzenli olarak eğer yapabiliyorsanız her gün, yapamıyorsanız haftanın 3-4 günü yaparsanız mutlaka faydasını göreceksiniz. Hadi başlayalım. İlk hareketimiz. Sırt üstü minderime yavaşça yatıyorum. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Yatışlarda ve kalkışlarda mutlaka dikkat edin. Özellikle ani kalkışlar. Bu şekilde kalkış yerine yana dönüp elinizden kuvvet alarak kalkmayı tercih edin. Özellikle bel fıtığınız varsa ya da belinizde ciddi bir ağrınız varsa. Şimdi minderime tekrar yavaş yavaş yerleşiyorum. Ben karın kaslarımı kullanıyorum. Yavaşça minderime yattım. Ellerimi vücudumun iki yanına yerleştirdim. Bacaklarımı ileriye doğru uzattım. Tek bacağımı karnıma doğru çektim. Ellerimi dizimin üzerine koydum. Eğer bir diz problemim varsa ellerimi bacağımın arkasına koyuyorum. Tam eklemin üzerine değil, biraz altına. Ve kendime doğru çekebildiğim kadar çekiyorum. Bu benim belime yere iyice baskı uyguluyor ve belim yere iyice şu anda oturmuş durumda. Bu şekildeyken 10'a kadar sayıyorum. 10'a kadar saymam bittiğinde yavaşça bacağımı bırakıp diğer bacağım için tekrar harekete geçiyorum. Hareket aslında çok basit ama gerçekten çok etkili beliniz için. Tekrar elimi yerleştirdim ya da istiyorsam üstüne yerleştirdim. Dizimi karnıma doğru iyice bastırdım. Yine 10 saniye bekledim ve tekrar yavaşça bıraktım. O kadar hareketsiziz ki bu basit hareket bile şöyle düşünün, vücudunuz için ne kadar faydalı. Bu basit egzersizi 10 tekrardan 10 saniye baskı uygulayarak yapabilirsiniz. Eğer vaktiniz kısıtlıysa tabii ki süreyi ve tekrar sayısını az tutabilirsiniz. Hiç hareket etmemenizdense az hareket etmenizi tercih ediyoruz. İkinci hareketimde ayaklarımı yere yerleştirdim. Ben sizin görmeniz için kollarımı yukarıda tutacağım ki belin egzersizini, belin hareketini tam olarak görebilin. Şimdi sırt üstü yattığımızda normalde belimizin altında kocaman bir çukur oluşur. Özellikle bu Bel çukuru çok fazla olan insanlar var. Onlar da daha da çoktur. Bizim ikinci hareketimiz şu. Pelvik dediğimiz bir bölge var. Ellerinizi buraya yerleştirdiğinizde leğen kemiklerinizi hissedersiniz. Bu leğen kemiklerimi tutup yavaş yavaş geriye doğru çekiyorum. Geriye çektiğimde ne oluyor? Biraz önce elimin girdiği çukur tamamen kapanıyor. Yani belim tamamen mindere ya da yaptığınız zemine yapışmalı. İyice yapıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 saydım. Tekrar yavaş yavaş gevşetiyorum. Kalçamın dönüşünü zaten göreceksiniz. Yavaşça kalçam ve kemiklerim döndü. Derin bir nefes alıyorum. Nefes vererek tekrar yavaşça kapatıyorum. Kalçanız hafif yukarıya kalkacak. Karnı sıkıyor olacaksınız. Ve kalçayı da mecburen sıkıyor olacaksınız. Yine 5'e kadar sayıp tekrar yavaşça gevşetiyorum. Bu hareketi 10 tekrar yaptıktan sonra bir sonraki egzersizime geçiyorum. Eğer çok iyi hissettiniz kendinizi, bugün süpersiniz, vaktiniz de var. 2 çarpı 10 yapabilirsiniz. Yani 10 tekrar yaptım, dinleniyorum. Zaten çok yorucu bir egzersiz değil ama bel fıtığı olanlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Onlar çünkü daha çok hissedecekler hassasiyeti. Doğal olarak onlara biraz daha belki zor gelecek. Ama yaptıkça her egzersiz gibi bu da kolaylaşacak. Neydi? Belimi iyice bastırdım. 5 saniye saydım ve tekrar yavaşça serbest bıraktım. İkinci egzersizimiz bu. Şimdi gelelim üçüncü egzersizimize. Üçüncü egzersizimiz için yavaş yavaş yüzüstü dönüyoruz. Ne yaptık yine? Yan dönerek kalktık. Vücut ağırlığımızı, belimizi kullanarak yukarıya kaldırmadık. Ellerimi tam omuz hizasında yere yerleştiriyorum. Altta. Ve avuçlarım açık. Dizlerimi de omuz genişliğinde yere yerleştirdim. Derin bir nefes alıyorum. Nefes verirken başımı içeriye alıp omurgamı yavaş yavaş dışarıya doğru itiyorum. Ne oldu? Şu anda bir kedinin kızdığında çıkardığı kanguru gibi omurgamı dışarıya olabildiğince ittim. Bunu yaparken karnımı içeriye çektim ve sırtıma bir baskı uyguladım. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken başım dışarıya çıktı. Omurgamla yavaşça içeriye doğru girdim. Nefes aldım. Tekrar nefes vererek içeriye doğru girdim. İyice sıkıyorum karnımı. Baskı uyguluyorum. Aldım nefesimi, nefes vererek tekrar yavaşça dışarıya çıktım. Bunu yaparken en çok gördüğüm şey şu. Birincisi şunu yapıyorlar. Yani kalça hareket ediyor. Kalçayı hiçbir zaman hareket etmiyoruz. Bacak sabit, kollar sabit. Hareket tamamen omurgada. Bunu yaparken de dikkat ederseniz aynı yerdeki bir önceki hareket gibi yine pelviğin bir hareketi var. Ne yaptık? Ellerimizi koyduğumuzda pelvik serbest şu anda. Derin bir nefes alıyorum. Yavaş yavaş çevirmeye başlıyorum. Çevirmeye başladığımda karnım içeriye giriyor ve omurgam dışarıya doğru baskı uygulamaya başlıyor. Nefes alıyorum. Nefes verirken başımı serbest bırakıp aynı anda pelviği ters yöne doğru çeviriyorum. Ne oldu? Belimin içinde kocaman bir çukur oluştu. Nefes aldım. Birkaç tekrar arka arkaya yapacağım sizin için.
Üçüncü hareketimiz cat stretch, yani bu egzersiz gerçekten çok önemli ve ciddi etkili bir egzersiz. Özellikle biz pilates derslerinde de kullanıyoruz. Beliniz için de ciddi şekilde faydası olacak. Şimdi dördüncü egzersizimize geçiyoruz. Dördüncü egzersizimiz için minderimizi yüzüstü yavaşça yerleştiriyoruz. Ellerimi göğsümün iki yanına yerleştiriyorum. Parmak uçlarım karşıya doğru bakıyor ve dirseklerim vücuduma yakın. Kalçamı ve bacaklarımı serbest bıraktım. Burada kasmamaya çalışıyorum. Derin bir nefes alıp nefes vererek yavaş yavaş yukarıya doğru yükseliyorum. Siz lütfen bunu yaparken belinizi aşırı derecede zorlamayın. Derin bir nefes alıp tekrar yavaşça aşağı iniyorum. Nefes aldım. Nefes vererek tekrar yavaşça yukarıya doğru yükseldim. Nefes aldım. Yavaşça aşağı indim. Hareket gayet basit ama en ufak ağrı ya da acı hissederseniz lütfen egzersizi bırakın. Bu sadece bu egzersiz için değil, bütün egzersizler için geçerli. Şimdi hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi dirseklerinizi yanlara doğru açmamak. Dirsekleri kapatın, vücudunuza yakın tutun ve tekrar yavaşça kaldırın. Eğer zorlanıyorsanız önce minik minik başlıyoruz. En sona kadar zorlamak zorunda değilsiniz. Hafif kaldırıyorum eğer zorlanıyorsam. Tekrar yavaşça serbest bırakıyorum. Bir ikincisi, boynunuza yüzüstü yaptığınız bütün egzersizlere dikkat etmelisiniz. Boynumu aşırı derecede geriye doğru götürmüyorum. Eğer götürürseniz bunu zaten belinizden ziyade boyun kaslarınıza ağrı olarak hissedeceksiniz. Bu iki püf noktaya mutlaka dikkat etmelisiniz. Bunların dışında lütfen herhangi bir hareket sırasında belinizde ya da boynunuzda ağrı hissederseniz egzersizi o anda bırakın. Ve bu gym ve fitness yapan insanlar için de geçerli. Eğer siz ciddi bir ağırlığın altındaysanız ve belli noktalarda özellikle eklem bölgelerinde ağrı hissettiğiniz halde egzersize devam ediyorsanız kaçınılmaz olacaktır sakatlık ve siz mutlaka bunu sakatlığı ne yazık ki yaşayacaksınız. Unutmamanız gereken şey şu: biz sporu sağlık için yapıyoruz. Önceliğimiz sağlık. İkinci önceliğimiz tabii ki güzel görüntü. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Her şeyden önce videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ve yeni videolar için kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Sevgiler. Aynı cümleyi iki kere söyledim. Lütfen.